Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Babamla bugün Jenga oynayacağız.
Başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Evet. Kim başlasın kızım önce?
Ben.
Tamam, sen başla babacığım. Kızım bu oyunda düşüren kaybediyor değil mi?
Hı hı.
Tamam, sıra bende mi?
Birisi, evet.
Wow, çok güzel.
Yavaşça Hı hı.
Aldığımız taşları yukarıya mı koyuyoruz? Evet, çok güzel kızım. Bakayım. Kızım bunlar çok sert.
Evet.
Hadi bakalım. Sıra sende. Yumuşak olanı alabilirsin. Tek tek dokun. Tek tek dokun şöyle. Yumuşak olanı alabilirsin.
Ödüllü mü oynayacaksınız peki?
Evet.
Ödül.
Kazanan ne alır?
Kazanır. Evet.
Coco Pops ve süt.
Pokeball.
Ve süt.
Bir de süt.
Tamam. Kazanan Coco Pops ve süt kazanır.
Kaybedebilirsiniz.
Kaybeden de yiyemez.
Kaybedene ne ceza vereceğiz?
Onu izler.
Tamam.
Bir şeyler.
Tamam.
Kızım ben şunu çekiyorum. Ama yıkılacak gibi sanki. Ay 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 ay, yıkılmadı.
Yıkamadı. Yıkamadı.
Oh oh oh. Evet evet, onu çek. Geldi geldi. Of, çok heyecanlı.
Yıkamadı.
Sıra bende. Dur, sıra bende.
Yıkacak mı?
Evet. Şu yukarıyı düzelttim. Aşağıdan al, aşağıdan. Şunu al bak. Şunu çek. Şunu.
Nasıl çevirecek mi?
Çektin mi kızım?
İki tane geliyor oradan.
Aferin benim kızıma. Şimdi sıra bende. Şunu alıyorum. Evet, onu ben alayım. Benim yerime sen mi aldın? Sıra sende. Hadi bakalım.
Hı?
Oo, çok başarılı. Gelmedi mi? Geldi geldi, al. Buradan alabilirsin.
Alın.
Tamam, yukarıya koyalım.
Yapamadı.
Çok dikkatli koymalıyız. Artık aşağısı iskelet gibi sallanıyor. Değil mi kızım?
Evet.
Ben şunu alıyorum babacığım.
Volkan gibi yıkılacak.
Çok sallama bence. Bak bak şurada bak.
Yukarılardan dene Zeynep Hira, kenarlardan dene.
Bak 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 arkadan. Arkadan al. Wow.
Yavaş.
Yukarıya koyabilirsin.
Yavaşça koy.
Sandalye.
Ben de aldım.
Sandalye gibi sallanıyordu baba.
Evet, hadi sıra sende. Şunu alabilirsin. Sıra bendeydi.
Hı.
Şunu çekiyorum ama gelmedi. Aha geldi kızım. Geldi, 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 geldi. Sıra sende. Of, çok tehlikeli oldu. Şuraya bak, şuraya. Çok tehlikeli, yıkılacak. <laughs> Dokunmaya korkuyorum. Aha, şunu çek.
Gitti, gitti, gitti.
Sanırım yıkılacak kızım. <laughs> Çak. Ne oldu kulemize? Yıkıldı.
Kim kaybetti? Kim Nesquik yiyor, kim bakıyor?
Sana Coco Pops ve Nesquik yok. Sütle birlikte ben içeceğim hepsini. Çok uzun boylu olacağım.